Merhabalar, HRT'desiniz. Gündeme dairle karşınızdayız. Hatay'ı konuşacağız, depremi konuşacağız, yeniden inşayı konuşacağız. İşin esnaf boyutunu, iş boyutunu, ekonomi boyutunu konuşacağız. Çarklar bugün ne durumda? Hem çark ne durumda, sağlıklı dönüyor mu, işliyor mu? Hem esnaf ne durumda, iş dünyası ne durumda, talepler ne, sorunlar ne? 2,5 sene sonra neredeyiz? Bugün bu programda bunu konuşacağız. Kiminle beraber? Hatay Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Aziz Fatih Yılmaz'la birlikte depremin ardından Hatay'ı, ekonomiyi, esnafı 2,5 sene sonra nerede olduğumuzu konuşacağız. Sayın Yılmaz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydınlar diliyorum tüm izleyicilerimize ve esnaf sanatkarımıza.
Günaydın. Teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu programda bize de yer verdiğiniz için biz sizlere teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Şimdi birçok başlığım var. Cevap almak istediğim birçok başlığım var. Soracağım. Çarşıyı soracağım, sanayi sitelerini soracağım, esnafı soracağım, konteyner çarşıları soracağım. 2,5 sene sonra neredeyiz diye soracağım ama 2,5 sene sonra, depremin ardından geçen 2,5 sene sonra HESOB nerede, birlik nerede? Önce bunu bir öğreneyim. Yaralar tam olarak sarıldı mı? İşleyiş normal bir şekilde sürüyor mu? Ya da hala yaralar var mı birlikte? Nedir durum sizde bugün için?
Tabii Can Bey, depremin üzerinden 2,5 yıl geçti. Bunun yaraları sarılmaya devam ediyor devletimiz tarafından. Birçok esnafımız iş yerini kaybetti. Kalanlar ise müşteri bulamıyor. Yani iş yapamayan ama vergi, SSK gibi yükümlülükleri olan hale devam eden esnaf sanatkarlar. Binlerce esnaf var bunun gibi. Ayakta kalanlar da dayanma gücünün sınırında. Tabii bizim Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği olarak 70 odamızla 48 bin esnafımızın haklarını, ihtiyaçlarını, taleplerini dile getiriyoruz. Ekonomik, sosyal ve kültürel kalkınmada esnafın sesi olma görevimiz var bizim. Özellikle deprem sonrası bu sorunumuz daha çok önemli hale geldi. Çarşılarda ve ticaret merkezlerinde de durum, biz konteyner çarşılardayız şu anda. Konteyner çarşılarda 26 çarşımız var. 26 çarşımızda 6000 esnafımızla buralarda çalışmaya devam ediyoruz.
Şimdi o zaman bunu detaylandıralım. 26 çarşı, 6000 esnaf.
Evet.
Birkaç ifadeyle de olsa söylediniz ama ne durumdalar? Niye eşikteler? Ne mesele ne?
Şu anda tabii deprem sonrasındaki hem enkaz kaldırma işlemleri hem de yeni rezerv alanlarının yapılması, işte ticaret merkezimiz olan Uzun Çarşı'nın, Atatürk Caddesi'nin, diğer ana merkezlerin inşaatının devam etmesi, iş yerlerimizi hala alamamamız, yani bu bir süreç. İnşallah önümüzdeki yılın içerisinde ilk yarısında iş yerlerine herkes kavuşur. Çünkü kiralık yeri bulmak da zor, bulsak da çok pahalı iş yeri için. Şu anda çarşılarda, bu çarşıların içinde esnafımız hayatını idame ettirmek için çaba içerisinde.
Dayanabilecekler mi? Şimdi 2,5 sene de az değil ve siz de 2026'nın ilk yarısını işaret ettiniz. Daha bir sene var.
Dayanacağız. Yani dayanmak zorundayız. Biz memleketimizi seviyoruz. Esnaf sanatkarımız toplumun temel direği. Esnaf olmazsa yaşam olmaz, hayat olmaz.
Doğru, doğru,
Yani biz esnafı ne kadar ayakta tutmaya gayret edersek şehir yeniden yapılanır. Şehrin yeniden yapılanmasının tek temel amacı esnafın ayakta durması. Biz memleketimizi seviyoruz. Buradan da gitmedik. Daha önceki programlarda da bu çarşılar yapıldığında Allah razı olsun Sayın Valimizden, belediye başkanımızdan biz lokasyon yer seçmedik. Yeter ki dedik esnaf başını sokacak bir yeri bulsun. Memleketi terk etmesin. Ona psikolojik destek olsun ki memlekette bir çivi çakandan Allah razı olsun diyoruz biz. Ayağa kalkacağız hep birlikte.
doğru. Peki bu 26 çarşı, 26 prefabrik çarşı hepsi birden mi bitecek, kalkacak?
Kısım kısım kalkacak, kısım kısım.
Kısım kısım mı kalkacak?
Yani konutlar ve iş yerleri teslim edildikçe oradaki iş yerleri sahipleri kendi iş yerlerine geçecek.
Şeyi de soracağım, merkezi de soracağım ama sanayi siteleri için peki durum ne?
Sanayi sitelerimizle ilgili bizim 5-6 tane sanayi sitemiz var. En önemli sanayi sitemiz, küçük sanayi sitesi dediğimiz hepimizin tamircisinin, mobilyacısının olduğu yerler. Orada ilk 55 iş yerinin ihalesi yapıldı. Bitme aşamasına geldi onlar. İkinci ihale de bir ay önce bitti. Sanayi Bakanlığı'ndan yer teslimini bekliyor. 150 iş yeri için, yani bunlar 400 metrekareden hemen 3 katlı yapıyorlar. 2 veya 3 katlı yapıyorlar. Çelik ile yapıyorlar. Çok güzel bir yapı var. Ellerine de sağlık. 150'si de biterse bir rahatlama olacak yani. Bizim artık üretime geçmemiz lazım. Yani prefabrik çarşılarda tamam hayatımızı idame ettiriyoruz. Ufak tefek de olsa bir ticaretimiz oluyor ama esnaf sanatkarın artık üretime geçip kendi iş yerlerinde satışa başlaması lazım. Yani bunun örneğini Mopsan'da verebiliriz. Yani Hatay'ın ve Türkiye'nin yüz akı olan Mopsan'da 100'e yakın fabrikamız var. Şu anda hepsi faaliyette.
Orayı da vatandaşımızın görmesini isterim. Gerçekten de mükemmel. Bunun yanında metal sanayi sitesi var Bakras tarafında. Orada çalışmalar devam ediyor. Ayakkabıcılar sanayi sitemiz var. Bitme aşamasında. Karaksı yolunda.
Hı hı.
Bizim Yayladağ sanayi sitemiz var. Şenköy sanayi sitemiz var. O da yatırım programına alındı. Zemin etütleri yapıldı. İnşallah onların da temelini atacağımız günleri görürüz inşallah.
Umarım. Şimdi peki hem sanayi sitesi için hem de prefabrik çarşılarda satış yapan esnaf için depremden önce neredeyse bu, yani yeni iş yerleri teslim edilince orada mı olacaklar ya da o işleyiş nasıl olacak?
Yani deprem şimdi çoğu iş yeri kiralık olabilir. Yani lokasyonlar değişti. Şimdi şehrin merkezi de değişiyor.
Hı hı. Doğru.
Bugün Dikmece, Gülderen, Toygarlı, Orhanlı gibi yerlere konutlar yapıldı. Merkez de değişiyor. Yani buralarda bu taraf tabii dağ tarafı da şimdi buralarda yapılan iş yerlerine insanlar yerleşecek.
Bu dağ tarafına kaydı, evet. Hı.
Belki eski yerinde olmayacak ama belki daha iyi yerde olacak. Esnaf sanatkar.
Değişecek.
Değişebilir tabii.
Çarşıda durum ne? Orada çalışmalar sürüyor.
Uzun çarşıda çalışmaları devam ediyor. Eski Palladium'un olduğu bölgede valilik tarafından Sayın Valimizin de talimatıyla bütün uzun çarşıdaki iş yerlerini bu ayın sonuna kadar benim bildiğim Palladium'un olduğu bölgeye taşıyorlar. Uzun çarşıyı yeniden eskiden daha güzel bir hale getirip oranın iş yerlerini tekrar eski sahiplerine verecekler.
Ne zaman onun takvimi
Ya zaman takvimini bilmiyorum. Yani bu bir süreç. Kimse de tahmin edemez bunu. Yani en kısa sürede biz bunun takipçisi olacağız. Yani en kısa sürede bitmesi için elimizden geleni yapacağız. Kuyumcular Çarşısı vardı bildiğiniz içeride. Orada çalışmalar hızla devam ediyor. Aşağıda Ayakkabıcılar Çarşısı'nda da olan yerlerde hızla çalışma devam ediyor.
çevresinde, evet, o caddede.
Kemal Paşa'yı gördünüz. Kemal Paşa'daki iş yerleri bitti. Onların dağıtımları yapılacak. Habib Necar Camisi'nin olduğu bölge, Kurtuluş Caddesi ana cadde. Biz bunları sahada olduğumuz için daha net görebiliyoruz. Yani bir şeyler yapıldıkça insan gerçekten de mutlu oluyor memlekette.
Moral motivasyonu da artıyor aynı zamanda.
Moral motivasyonumuz da artıyor tabii.
Şeyi soracağım, alışveriş merkezlerinin akıbetine.
Alışveriş merkezleri bizim için bir handikap yani esnaf sanatkarımızın istemediği bir şey.
Ha, ha, ha.
Yani, çünkü kültürümüzü, yaşamımızı her şeyi etkileyen bir durum. Şu anda alışveriş merkezleriyle ilgili bir şeyimiz yok ama sizin de bildiğiniz kadar buraya yapılacak, şuraya yapılacak deniyor yani alışveriş merkeziyle.
Net bir bilgi yok onunla ilgili.
Yok ama bizim şuna emin olsun esnafımız ve vatandaşımız, uzun çarşı hepsinden önce biter. Biz de kültürümüze kavuşuruz.
İstiyoruz ya, gerçekten bunu görmek istiyoruz. Saray Caddesi'nde hiçbir çalışma başlamadı. Oranın durumu ne?
Saray Caddesi'nde ilgili Bir yatırım bekleniyordu benim de bildiğim o toplantılarda konuşulan bu. Onu Sayın Valimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanımız daha net olarak cevabını verebilir. Orada bir Ulu Cami'nin yapılma şeyi var, yani devam ediyor zaten orada inşaatta.
Orası da hı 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 hı.
O bölgedeki iş yerleri çıkınca tahminim Saray Caddesi'ne de riayet edecek orası.
Yani oranın da öncelikler arasına alınması lazım.
O tabii.
Şehrin silüeti orası, şehrin
O cadde genişleyeceğini biliyorum ben yani sol tarafta, evet.
genişliği.
Sol o Asi kenarındaki cadde zaten şeyde Asi'nin içinde bir hummalı bir çalışma var. Belki gördünüz siz. Orada projelerini de paylaşıyorlar hep. Çok güzel bir proje var. İnşallah o da olursa, o cadde de genişlerse Saray Caddesi daha net ortaya çıkar.
Yani umarım şimdi aynı anda işlesin ki sonrası caddede çalışmalar başlayınca diğer projeler bozulmasın en azından.
Tabii Can Bey, hepsi dediğim gibi bunların bir süreç. Mutlaka bunlarla ilgili hem yerelin hem de merkezin çalışması vardır. Bakanlık da burayı bırakmıyor. Yani gerçekten Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum da burayı her hafta olmasa bile 10 günde bir burada ziyaret edip çalışmaları izliyorlar. Sayın Valimiz de sahada. Biz de toplantılara katıldığımızda bir an önce hem çarşımızın hem iş yerlerimizin teslim edilmesi için talepte bulunuyoruz.
Onları detaylandıralım mı şimdi? Talep sadece bitirilmesi mi talepler?
Tabii bunlar bitirilmesi değil, yani kalıcı çözümler istiyoruz biz yani burada.
Lütfen sıralayın onları.
Yani Hatay'ın yeniden inşası esnafsız olmaz. Geçici değil, kalıcı çözümler. Her çarşıda bir umut, her sokakta bir alın teri var burada. Hepimizin çocukluğunun geçirdiği sokaklar var, caddeler var, çarşımız var. Yani kredi değil, nefes, yaşamak teri var yani. Hataylı esnaf borçla değil, emekle büyümek istiyor. Yani borçlanmak istemiyor. Bununla ilgili de bizim taleplerimiz var. Yani küçük esnafın yani merkezdeki kim neredeyse onların fikrinin alınıp ona göre yapılması. Çünkü bu plan bu belki 100 yıl, 150 yıl devam edecek. Allah korusun bir deprem, bir afet olmazsa. Yerinde ve hızlı dönüşüm, faizsiz uzun vadeli krediler, yani bunlarla ilgili destek, ruhsat, vergi ve SGK kolaylığı. Bizim en çok zorlandığımız şey ruhsat ve yani bir inşaat ruhsatı almaya gittiğimizde uzunca süre sürüyor. Demin de dediğim gibi esnafla birlikte bir planlama yapılması lazım. Küçük sanayi sitelerine öncelik verilmesi lazım. Yani ihtisas sanayi sitelerini bir an önce bitirip esnaf sanayi sitelerinde rahat bir ortamda çalışması lazım. Yani bizim iki önemli değil ama bizim narenciyemiz Mobilya sektörümüz, ayakkabı sektörümüz, bunlar bizim lokomotifimiz, ulaşım sektörü, yani nakliye sektörü bizim lokomotifimiz. Bunların bir an önce ayağa kalkması lazım. Yani bu benim söylediklerim sadece HESOB'un önerisi değil, 48 bin esnafın dile getirdiği şeyler. Yani biz 48 bin aile demek bu. Yani çözüm istiyorsak esnafı dinlemeliyiz yani burada.
Aynı şey prefabrik çarşılar için de geçerli.
Aynı tabii bunlar da. Bunlar ya prefabrik çarşıların yapım aşamasında da biz bunların kalıcı olmadığını biliyoruz. Yani bunlar geçici çözümlerdi. Şimdi iş yerleri teslim edildiğinde kalıcı çözümler bekliyoruz. Yani bunların kolaylıkla verilmesi lazım bizlere.
Şimdi şunu sorayım. Hatay'ın yeniden inşasında esnafın özellikle Suriye ile ilgili beklentisi var mı? Suriye'de normalleşiyor, Türkiye ile Suriye'de normalleşiyor. Çeşitli görüşmeler Hatay nezdinde de olduğu Ankara'dan hükümet temsilcileri de bakanlar da gitti birçok kez. Şu olursa daha iyi olur ya da süreç şöyle işletilirse Hatay'ın faydasına olur dediğiniz bir şey var mı?
Bizim bir an önce yani hem Yayladağ sınır kapısının hem de Cilvegözü sınır kapısının yani ihracata ve ithalata açılması. Amacımız bu. Biz bunlarla ilgili de aldığımız bilgilerin en kısa dönemde, yani birkaç ay içerisinde, hatta bunu Suriye hükümeti de açıkladı. Türk vatandaşlarına geçiş ücretlerini, demek ki orada yapılan bir çalışma var. Sadece güvenliğin nasıl sağlanacağını, yani buradan Orta Doğu'ya çıkan kapı olduğu için güvenliğin nasıl sağlanacağının olacağını biliyoruz. TOBB da, Türkiye Odalar Borsalar Birliği de oranın Cilvegözü sınır kapısının yeniden yapılanması için bir kaynak aktarımını yapıldığını duyumunu aldık. Yani nakliye sektörü için ve vatandaşımız için, Türkiye için özellikle Orta Doğu'ya açılmasında en büyük ticaret merkezimiz olur bizim. Yani bir an önce Cilvegözü'nün ve Yayladağ'ın sınır kapısının araç trafiğine açılması lazım.
Ne kadarlık bir katkı olur ya da ne kadar hızlandırır?
Ya bizim savaştan sonra ve depremden sonra %60 iş kaybımız var. Bu %60 iş kaybını biz buradan tamamlamak için yani %100'lere çıkar bu katkı. Şimdi bir sektör çalıştığı zaman, yani nakliye sektörü çalıştığı zaman bütün sektörler çalışmış. Çünkü siz yükünüzü taşıyacaksınız, ürettiğiniz malı taşıyacaksınız. Demek ki nakliye sektörü çalışıyorsa bütün sektörler çalışıyordur.
Bunun da yolu sınır kapılardan geçiyor bir kere daha.
Aynen.
İletiyorsunuz değil mi bu talepleri siz?
Tabii bununla bu çalışmalarımızı hem Ulaştırma Bakanlığımıza hem bizim üst kuruluşumuz olan TESK hem Türkiye Şoförler Federasyonu'na bu çalışmalarımızı bizim hangi şeyler yapılması, hangi önlemler alınması, hangi işlemler yapılması ile ilgili yazılarımız var. Hem HESOB olarak hem şoför odası olarak. Ben aynı zamanda şoför odası başkanıyım. Hatay Şoför Odası başkanıyım.
Peki şimdi geçen program ne kadar geçti üstünden hatırlamıyorum ama oldu.
Oldu 5-6 ay mı?
O programla bu program arasında ne fark var Hatay'da? Siz umut görüyor musunuz yeniden inşada?
Yani Hatay, tabii yani şimdi tabii ben hepimiz evimizi, iş yerlerimizi ve umutlarımızı kaybettik. Dostlarımızı, arkadaşlarımızı, ailemizi kaybettik. Ben buradan hepsine başsağlığı diliyorum. Hatay'ımıza en sonunda yanan yangında da ciğerlerimiz yandı. Ben geçmiş olsun diyorum. Her gün biraz daha umuda bakıyoruz biz. Bugün yolda gelirken ben inşaatların yükseldiğini, o iş yerlerinin yapıldığını gördüğümde, o altyapının yapıldığını gördüğümde, hatta gelirken elektrik kabloları döşeniyor. 10-15 dakikada ben geç kaldım buraya. Bekledim yani o insanların, o işçilerin elektrik kablosunu yerin altına alıp onu sermelerini izledim. Özellikle gerçekten de her gün biraz daha ileri gidiyor.
Ama biraz da çile var.
Var bunlar bizim Hatay insanının gerçekten de 81 vilayet içerisinde önemli bir yeri var. Sayın Valimizin bize dediği, hatta her Hataylı'nın başka bir insan gibi düşün dediği var. Yani siz özelsiniz diyor. Hataylı insan özeldir. Özellikle o 5 ilçede yaşanan depremde, yani yıkımda Antakya, Defne, Samandağ, Hassa, Kırıkhan, buralardaki insanların hem psikolojik hem de pozitif ayrımcılık görmesi lazım.
O ilçeleri detaylandırır mısınız? Şimdi sanayi siteleri için söylediğiniz durumu ama ne kadar hatırınızda mesela Samandağ esnafı, Defne esnafı ya da diğer Kırıkhan esnafı, İskenderun esnafı.
Şimdi İskenderun'da da bir sanayi sitesi. En son Cumhurbaşkanımızın 4-5 yerde bir sanayi sitesi şeyi imzaladık. Alanı geçirdi. Akbez'de bir sanayi sitesi, işte Narlıca Mansurlu'nun orada bir sanayi sitesi. Bunlar yatırıma alındı. İskenderun'da bir sanayi sitesi var.
Samandağ tarafı da vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Samandağ tarafında da var. Evet, orada da bir sanayi sitemiz var. Ama bunlar sadece imzada kalmaması lazım. Bir an önce faaliyete geçip esnaf sanatkarımıza iş yerlerinin teslim edilmesi lazım. Yani en geç bir yıl içerisinde bitmesi lazım. Yani bunlar zaten 5 katlı, 6 katlı konutlar değil. Yani 200 metre, 300 metre, 400 metre, bilemediniz 500 metre. Yani çelikle yapılan, çelik konstrüksiyonla yapılan yerler. Esnaf sanatkarımız yani iş yerlerini teslim alırsa, üretime geçerse gerçekten de Hatay'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Biz kendimize yeteriz burada.
Doğru. Peki 2,5 sene sonra şimdi evet ümidinizi koruduğunuzu söylediniz. Şehirde ilerleme var, kabul. Bu sadece ev meselesi değil, ekonominin şartları dediğiniz gibi sağlıklı işlesin ki Hatay hızlıca ayağa kalksın, toparlansın.
Değil tabii.
Fakat bugün en büyük sorun ne? Ne çıkıyor karşımıza 2,5 sene sonra?
Ya şu anda bizim 2,5 yıl içerisinde yaşadığımız şey prefabrik evlerde yaşıyor insanlarımız. Yani bunların konut önemli değil diyoruz ama gerçekten de konut önemli.
Önemli, evet.
İnsanların bir an önce o sıcak yataklarına ve o şartlara kavuşması lazım. Ben gördüğümde mesela yangında Güldüren'e kadar indi yangın, o oradan Dikmece'ye kadar indi. Gerçekten üzüldük. Burada yani bu kadar emek edilmiş, bir de oralar yandığında insanların daha bunu kaldıracak gücü yok. Yani Antakya'da her şey yolunda gitmiyor gözükebilir. Ama biz ümidimizi kaybedersek bunun bir anlamı olmaz. Biz bu koltuklarda oturmanın bir anlamı yok o zaman. Biz ümit vermeyeceksek, biz insanlara yardımcı olmayacaksa bu koltuklar bize göre değil o zaman.
En aciliyetli şekilde çözüm beklediğiniz bir şey var mı bugün için?
Yani
Şu kesinlikle çözülmeli bugün, zaman kaybedilmeden dediğiniz bir şey.
zaman kaybedilmeden çözülmesi gereken merkezin bir an önce ayağa kalkması, sanayi sitelerimizin bir an önce yapılması. Sanayi sitelerim, gidin bakın bugün küçük sanayi sitesinde Güzelburç'taki herkesin tamircinin arabası dışarıda. 5 tane araba koymuş. İş yok değil, iş çok. İş var, gerçekten iş var sanayi sitesinde. Ama bir an önce iş yerlerimizi ve sanayi sitelerimizi teslim almamız lazım. Bu konteyner çarşılardan bizim bir an önce çıkmamız lazım. Yani belki devletin yerleri ama biz artık 21 metrekarede kalmak istemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Bunun için de çaba gösteriyorlar. Biraz daha hızlandırılması bizim derdimiz.
Evet, hem fiziksel bir takım taleplerle birlikte ekonomik talepler de var. Onu bir kere daha detaylandıralım mı? Destekler konusunda ne çağrıda bulunursunuz?
Ya destekler konusunda bizim krediye ulaşmamız lazım. Yani uzun vadeli, düşük faizli veya faizsiz. Bunlar tabii geçmişte KOSGEB Esnaf Kefalet Kooperatifi tarafından veriliyor ama faizler şu anda çok yüksek. Mesela Esnaf Kefalet Kooperatiflerinde şu anda plasman sorunu var. Plasman değil, para gelmiyor. 15'e yakın Esnaf Kefalet Kooperatifimiz var. Burada da Antakya'da içinde. Esnaf krediye ulaşması için, yani kendi hayatını idame ettirmesi için krediye ulaşması lazım. Çünkü iş bizim bildiğimiz gibi değil. Yani %60, %70 düşmüş durumda. Müşteri kaybına uğramış durumdayız biz burada. Ne yapacağız? Bize de şu anda deprem bölgesi olduğumuz için bir şey malzeme almaya gittiğinizde peşin parayla alıyorsunuz malzemeyi. Daha önce İstanbul'u arıyordunuz. Diyordunuz ki bir kamyon işte elektrik kablosu gönderin bana. Gönderiyordu. 3 aylık vadeli çekini veriyordu ve 2 aylık. Şimdi yok öyle bir şey. Peşin çalışacaksın. Bunlar bizim krediye ulaşmamızda kolaylık sağlanması lazım. Şimdi KOSGEB kredileri var, girişimcilere kredileri var ama Burada nefes kredisi var TOBB'un 1,5 milyon 2,5 milyon arası ticaret odası üyelerine. Bunların şartlarının biraz daha hafifletilmesi lazım. Yani mesela orada demişler 10 tane şey istiyoruz. Çalışan 2023-24'te. Yoktu ki, depremdi burası. 10 çalışan kalmadı ki burada.
Doğru. Bu
Verecek her zaman verir. Vermeyecekseniz de 50 tane madde dizersiniz oraya.
kriterlerin güncellenmesi gerekiyor şartlara.
SSK ve prim borçlarının mücbir sebep halinde esnaf sanatkarımıza yılbaşına kadar 2,5 milyona kadar ertelendi ama bunun bir 6 ay veya bir yıl daha ertelenmesi, ötelenmesi lazım. 24 ay vade bizim için çok az. Bizim KOSGEB kredilerimizin vadesi geldi, ödeme günümüz geldi. Esnaf kefalet kooperatif kredilerinden alınanlar ödeme günümüz geldi. Mevcut zaten SSK ve vergi primimizi ödüyoruz. Bir de şimdi 24 ay vadelendireceğiz, bir de onu ödeyeceğiz. Bunu kaldıramaz, bu yükü kaldıramaz. Yani uzun vadeye yaymak lazım bunları.
Bununla ilgili de girişimleriniz var.
Bununla ilgili de çalışmalarımız var ama 24 ayda kaldı bu.
Yani umuyorum Hatay'ın sesi, Hataylıların sesi duyulur.
İnşallah.
Şimdi ne kaldı bilmiyorum. Ben aklıma gelenleri sordum ama sizin gündeminizde, ajandanızda şu var ya da buraya gelmişken bunu da ben söylemek istiyorum dediğiniz bir şey.
Yani tabii şimdi ulaşım esnafımız da var burada. Yani memleketin ilk zamanından beri, yani ikinci, üçüncü aydan sonra biz ulaşım esnafı olarak memlekette bu ihtiyaç dedik ve otobüslerimizi şeye çıkarttık, sahaya indirdik. Tabii bizim burada aslında otobüs sorunu yok, yol sorunumuz var. Merkeze inemediğimiz için iki caddemiz var burada. Bir şey caddesi, bu çevre yolu Adliye Kavşağı'ndan başlayan, Honda Kavşağı'na kadar, bir de Narlıca'ya kadar bir İskenderun yolumuz var. Buralar tabii haliyle şehir trafiğe kapalı olduğu için, kapalı demeyeyim de yani girilmez durumda, şantiye içinde olduğu için buralarda yeniden bir şehir bitmeden önce, yani şehrin planı bellidir şu an. Yeniden bir ulaşım master planı yapılması lazım. Eğer bize Büyükşehir Belediyesi şu an esnafımıza sağ olsun destek vermezse bu araçların hiçbiri çalışamazdı. Yani Sayın Mehmet Öntürk Başkanımıza da buradan teşekkür ederim. Hatay şoför esnafı adına. Ulaşımdaki sorunların da bir an önce çözülmesi için elimizden gelen gayreti de gerekli yerlere bildiriyoruz.
Şeyler, şehir işte ya da şehir merkezi normale döndükçe güzergahlar da değişecek, sayılar değişecek.
Değişecek tabii. Aynen öyle, değişecek tabii.
Ya oraya merkez içinde ulaşım daha kolay hale gelecek.
Evet.
Mehmet Başkan'ın, Sayın Mehmet Öntürk'ün tramvay projesiyle ilgili açıklamaları vardı. Bilgi sahibi misiniz?
Yok, bilgi sahibi değilim. Bu Ulaşım Komisyonu'na da gelmedi. Ben UKM'de de temsil ediyorum esnafımızı. O ulaşım konuyu belki kendi aralarında konuşulmuş.
O da heyecan verici bir proje. O da Hatay'a renk katacak, Hatay'ı değiştirecek bir proje.
Tabii yani şimdi zamanla Hatay Türkiye'nin en yaşanabilir şehri olacak. Bunu hepimiz göreceğiz. Ben buna inanıyorum. Yani Türkiye'de böyle bir medeniyetlerin buluştuğu bir şehir yok. Kültür şehri, denizi var, kültürü var, doğası var. Buraya tramvay da yakışır, uçak da yakışır, her şey yakışır ama bunların bir planlı olarak yapılması lazım.
Yani evet yakışır fakat tarih kenti Hatay'ın tarihinin korunması lazım burada.
Tabii. Bunlar nerelere yapılacak? O zamanı geldiğinde herhalde biz de bunun içinde muhatap alırlar. Biz de görüşlerimizi söyleriz orada.
Var mı başka?
Yok, benim sizin var.
O zaman şöyle yapayım. Kamera sizin olsun. İster bir depremzede Hataylı olarak, ister göreviniz gereği Şoförler Odası Başkanı ya da HESOB Başkanı olarak bizi izleyenlere, esnafa mesajınız ne olur? Yarına dair, Hatay'ın yarınlarına dair sonra tamamlayalım o zaman.
Teşekkür ederim, sağ olun. Tabii Hatay'ımızda bundan sonraki dönemde inşallah ben de biraz önce de söylediğim gibi yaşanabilir bir kent haline gelir. Ben buradan bizleri izleyen tüm seyircilerimize ve esnaf sanatkarımıza teşekkür ederim. HRT ailesine de teşekkür ederim. Can Bey size de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
İnşallah en kısa zamanda bundan sonraki programlarımızda Hatay'ın evler, konutları, iş yerleri değil de Hatay'ın genel durumunu, kültürünü, yemeklerini,
Ne güzel olur. Ne güzel olur.
bunları konuşuruz inşallah.
Doğru.
Bunlarla ilgili de gerçekten bir gayret var. Belki yavaş gidebilir ama bir gayret var. Hepimizin gördüğü bir gayret var. Biraz daha zaman diyoruz biz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hem yorumlarınız için hem iyi dilekleriniz için ve kolaylıklar diliyoruz sizlere.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sevgili seyirciler, esnafı konuştuk. Esnafın taleplerini, durumunu konuştuk. Hatay Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Aziz Fatih Yılmaz'la birlikte bir kere daha teşekkürler kendisine ve sizler efendim zaman ayırdınız. Çok teşekkürler. Günü ve haftayı tamamladık. Cumartesi ve pazar birlikte olamayacağız. Yeni haftada görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.